YouTuber falan olmayacağım.
Evet, YouTuber falan olmayacak olan sevgilimle beraber isteksiz bir YouTube videosunda gene beraberiz. <laughs> Nedir derdimiz bugün? Fethiye merkezdeyiz şu anda. Bize en çok söylenen şey, neden siz balık tutmuyorsunuz? Oltanız yok mu? Gibi dertler. Gittiğiniz yerden bir olta sallasanız falan gibi hikayelerle. Ha tabii etrafta olta ıvır zıvır sallayanlara gidiyoruz. Tuttunuz mu? Yok. <laughs> Tabii bizde de o kadar sabır yok ayrıca. Ama neyse bu şeytanın bacağını kırıp bir olta takımı almaya niyetlendik. Ve Fethiye merkezde sevgilim şurada balıkçılar buldu. Şimdi onlara doğru gideceğiz. Ve YouTuber olmayacak sevgilim burada kırıtarak <laughs> bu olta balıkçılığı hakkında bilgi alıp ne alacağız veya bize ne iteleyecekler onu öğreneceğiz. Bakalım görelim. Evet, şurada 3-4 tane balıkçılık malzemesi var. Bakalım en çok hangisini darlayabileceğiz? Ne bulacağız? Heyecanla bekliyoruz. Her şeyden önce biz karavanda takılan bir çift olarak herkes bize soruyor balık. Oha. Bunlar, ismi ne bunların?
Bunlar mamut. Şöyle alttaki nerede?
Oha.
Körfezden çıkıyor, çamurun altından.
Kerevit denilen şey bu mu?
Kerevit değil, kerevit ayrı. Bu nadir çıkıyor, ufak çıkıyor.
Bunu bütün balıklar çok mu seviyor? Yengeç gibi bir şey bu.
Yok, yengeçten farklı da şekil olarak anlayabiliyor.
Canım bak, yem aldım.
Ne o? Yazık canlı.
Oltanın ucuna gidiyor.
Bunlar da şoklanmış mamut.
Oo. Ha.
Mart 1'de bunun yasağı başlıyor. Yem yasağı.
Hı hı.
Haziran'ın 15'ine kadar üreme döneminde olduğu için o zaman böyle canlıyken şokladıklarımız satıyor.
Hı hı. Vay.
Yeşil yeşil. Alternatif oluyor.
Yem her şeymiş, onu biliyorum. Şimdi abi ne almamız lazım? Oradan başlayalım. Biz hiç malzememiz yok.
Kamış düşünüyorsa kamış.
Yok, kamış değil. Kamış uzun iş.
O zaman el düzenleri var.
Evet.
Basit katette kasnak da deniyor tabiri caizse ama doğrusu katet uygunu.
El düzeni. Ha. Ha, kasnak. Evet. Tamam.
Bunlar 3 iğneli, alta kurşun takılıyor. O gösterdiğim yem olabilir. Mamut öncelikli.
Mamut. Hı hı.
Alternatif şu anda elimizde kurutulmuş tavuk göğsü var. Şöyle. Çupra sever tavuk göğsünü.
3 iğne mi şansımız var?
3 iğne. Tabii 3 iğne.
Sallıyorsun, atıyorsun. Bu kaç para şimdi?
10 lira.
10 lira. Şu 3 iğne bizim arkadaş bunu sürekli kaybedip duruyordu. O 3 iğnenin ha yedekleri.
Yedekleri de var. Alternatif şurada bak onlar.
Ha evet.
Onların adedi 2 lira.
Evet.
Yedek uç diyoruz.
Ha evet.
İlla ki zayiat olunca koptu mu buraya gelmenize gerek yok. Şu fırdönlüden tutuyorsunuz.
Evet.
Kateti denize doğru çeviriyorsunuz. Şu şekilde açılsın diye.
Tamam. Evet.
Sonra 3-5 tur çevirdikten sonra tam karşı yatara girdim bırakıyorsun.
Tamam, çevirip fırlatıyorsun. O şekilde.
Sonra ayarı yapıyorsun.
Evet.
Salıyorsun gidiyor. Bu kaç metre misina var bunda?
80 metre.
80 metre. Uuu.
Ondan sonra yemi taktıktan sonra balığı bekliyoruz artık. Nasip.
Şunlar
Acele etmiyoruz vurduğu zaman.
falan ne?
Onlar rapalar. Atçek için.
Rapala at çek. Bunu atıyorsun bekliyorsun yani değil mi?
Sahte balık. Bu yemli sistem. Bunun şeyi farklı. Bunun kamışları ayrı, motoru ayrı, özel.
Ha.
Aksiyon verebilmen için hepsi birbirini tamamlayacak. Çeşit çeşit su üstü, su altı, jig, vibrasyon, popper. Yani çok çeşitli rapalı.
Bu misina kesmek için. Ha.
Makas, misina kes.
Ekmekle tutabilir miyiz?
Ekmekle kefal tutarsınız.
Ha.
Ekmek öncelikle kefal için ekmek Kıbrıs düzeni diyoruz ona.
Hmm. Kıbrıs düzeni. Şunlar falan ona gerek var mı?
Bunlar takılan yer için kullanılıyor. Şamandıralı sistem. Bir de şu var mesela takılan yer için.
Ha evet, bu ne?
Benim kendi yaptığım.
Ondan farkı ne bunun?
Bu daha hassas. Daha şamandırası falan kaliteli. Şimdi diyelim ki 2 metre derinliktesiniz.
Evet.
Attığınız yer şamandırayı geri çekiyorsun. Derinliği alman için.
Oradan geri çekiyorsun.
Ondan sonra gösterdiğim gibi sallıyorsun. Şöyle.
Ha anladım. Buradan 2 metre şeyde olacak.
Altı
Anladım.
1,5-2 metre kadar.
Bunlar silikon yemli. Değil mi?
Bunlar tekne için. Silikon sırtı deniyor.
Heh, bak. Evet.
Palamut, akke, lüfer, kofana için.
Şey soracağım abi. Bize en çok söylenen, biz kanoyla gidiyoruz. Şimdi videolarımıza da bakarsın. Kanoyla giderken böyle arkamızdan misina
Sırtı yapacaksın.
sırtı.
Yani kanonun hızı zaten uygun. Çek bırak, çek bırak, çek bırak.
O şekilde.
Balık varsa körfez dışında,
Ya çünkü 20 kilometre falan gidiyoruz biz ortalama. Günlük.
körfez içi yasak.
Zaten burada değil.
Çalıştası 15 şamandıra, evet.
Bunun fiyatı ne? O şamandıralı dediğin şey. Buna da gene bu zımbırtıdan takabiliyoruz mu?
Şamandıranın alttan fır döndüden çıkarıp üçlü takıp altta da 10 gram hafif kurşun takarsa değişebiliyor.
Ha. Olur. Peki bu şamandıra önemli bir şey mi? Olması gereken bir şey mi?
Takılan yerlerde kullanılan, yani zeminde balık var ama mercanlık, kayalık, o zaman adam şamandıralı atıyor. İğneler takılmasın.
Kayalara takılmasın diye o mantıklı.
Takılmasın diye.
Evet.
Evet. O zaman bundan mı alalım? Tamam, bundan alalım abi biz.
Ne tarafa gideceksiniz?
Abi biz her yere gidiyoruz ya. Muhtemelen Kaş'a doğru gideceğiz buradan. Oralarda oynayacağız bununla. Şamandıralı sistem, alttan çekeceğiz, uzatacağız.
Gösterdiğim gibi. Evet.
Aynen, şu yedeklerinden de versen bize.
Eğer tekneden gidiyorsan
Yok, tekneden değil, kıyıdan böyle sallayacağız, atacağız, çekeceğiz.
şimdi ona da değişik iğne vereyim. Siyah dalıcı iğne. Bunlar da böyle bir tane de alabilirsiniz. Adedi 2 lira.
Tamam, 5 tane de ondan ver abi.
Şöyle.
Biz kaybedersek bir kere de biter o.
Sayıya bulacak diye.
Kurşuna gerek yok değil mi ona?
Ha.
Bunu taktığın zaman gösterdim ya, bak şurada klipsi fır döndü var.
Hı hı.
Bunlarda da fır döndü yapıyoruz. 1, 2, 3 altta kurşun yatağı var iğne. Kurşun yeri. Şu klipsi fır döndüden şu fır döndüyü çıkardığın zaman o iki iğneyi iptal edersin.
Ha.
Ondan sonra bu düzene takıyorsun.
Evet.
Gene şamandıra. Altta 10 gram veya 20 gram kurşun takıyorsun. Ama 10 gram uygundur şamandıraya göre.
Hı hı.
En alta.
En altı o.
Olay bitiyor.
Hı hı.
Taktınız mı daha önce?
Yok, hiç takmadık.
Takmadınız. Hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Evet, 0 kilometre.
Sıfır. Zero şey.
Aynen.
Bak şimdi şu fır döndü. Klip üçlü iğne takımı, dip takımı klip sıfır döndüye takıyorsun. Şurada olduğunu düşün yani.
Evet.
Katette.
Tamam.
Taktın, açtın. En altta kurşun yatağı çıkıyor. Evet, yuvarlak.
Yuvarlak olan şey. Ha.
Onu da göstereceğim. Kurşun yatağını alıyorsun.
Evet.
Şöyle sıkıştırıyorsun. Kurşunun yuvasından geçiriyorsun.
10 gram kurşun değil mi?
10 da olur, 20 de olur. Yani her türlü kurşun olur ama ağır olmayacak. Şöyle geçirdikten sonra şöyle ters yüz yapıyorsun.
Evet.
Seyyar bir düz.
Bunu biz Adrasan'dayken sormuştum Büşra'yı almak için. Şu sete 35 lira dedi adam. Şu bana verdiğini. Ucunda yo pardon şu aldığımıza 35 lira demişlerdi.
Şunlardan Göcek'ten almış bayağı.
Evet.
85'er lira etiket vardı birer tanesinde.
Of.
Göcek zaten.
Malzeme.
Tabii Göcek zaten godoman yeri abi.
Her şey aynı. Fark yok.
Bu nedir abi? Oha.
O çarpma.
Bu zaten anca öyle çok büyük bir balığı ancak yakalar bu.
Kefal. Öncelikle kefal. Çünkü kefal su üstü bu.
Karnından filan kap.
Tabii karnından, kıçından, başından, kuyruğundan.
Neresine denk geliyor?
Ne güzel oyuncaklar var ya, rengarenk. Deli gibi. Vay bak.
Efendim?
İyimser balıkçılık bu.
Sağ ol.
Tuttuğun balığın kilosunu ölçüyorsun. Tabii büyük tutanlar var. Buradan Terkişehir'in balık şeyinden zaten gaza gelip burada yükseldik buna.
Yok, burası değil. Yok.
Resmen balığın ağzına layık ama şak diye kıçından iğne çıkıyor. Bunu yedin gittin zaten.
O da at çek.
Ha, at çek.
Şamandıralı sistem.
Nedir abi bizim şimdi hesap ne tuttu? Bu ne?
25.
Bir dakika şimdi bunun adı kasnaktı.
Katet, kasnak.
Ha, katet, kasnak. Şamandıralısını aldık. 3 tane iğnesi var.
Şamandıralı.
5 tane yedek set aldık.
Ben ona kurşun da vereyim onu.
Tamam, kurşun da ver.
Gösterdim ya.
Onlar ne kadar?
1 lira kurşun.
Evet, ilk balıkçılık maceramıza önce kasnağımızı aldık.
Evet, hayırlısı olsun.
15 lira buna verdik. 2 lira şunların tanesine verdik. 10 lira 5'li set aldık. 10 gram da ağırlık aldık. Tanesi 1 liradan. Totalde 25 lira.
25 lira yeterli. Kurşunlar üniversitesinin
Teşekkür ederiz abicim. Seni kim nasıl diye bulacak?
bugün İzmirli Tayfun.
İzmirli Tayfun abimize teşekkür ediyoruz.
İzmirli kardeş Tayfun.
Eyvallah. Bak burası Fethiye.
Burası neresi onu da söyle de bari.
Fethiye Kaymakam Lojmanı karşısı.
Karşısı
Abi ben şuraya bir de sticker'ımı yapıştıracağım.
göster.
Şuraya, şu kenarda dursun.
O da olur. Öbürünü de ben onun yanına koyayım.
Tamamdır.
Evet, artık bir balıkçıda da sticker'ımız var.
Sticker'ımız var. Her yerde olduğu gibi.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Evet, bu akşam balık yiyeceğiz.
Balıkçısı.
Sen ona göre <laughs> balık nasıl ayıklanır? Nasıl pişirilir? Yani o senle ben tutar getiririm. Abi çok oyuncak duruyor ya. Çok dandik bir şey duruyor.
İnanmıyorum tutacağımıza ama deneyeceğiz. Bu işler deneme, yanılma yöntemiyle. Olta macerasına buradan başlıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Sen ne diyorsun canım? Yer mi bu iş?
Balon balığı tutarız.
Balon balığı. Bize anca balon geliyor. <laughs> Balon da yenmiyormuş burada. Yani daha doğrusu hiçbir yerde yenmiyor. Zehirli bir balık türü. Bayağı sancılı. Sadece balon balığı balıkları yiyor ama hiçbir balık onu yemiyor. Öyle bir sıkıntısı var. Kötü bir balık. İnşallah ondan gelmez. Fıtımıza da geldik. O zaman bu bölümlük böyle hızlandırılmış bir balıkçılığa giriş videomuzu çektik. O zaman bize rastgele.